Size bir şey göstereceğiz. Robux'u ve parası olmayan arkadaşlarımız için şurada UGC için oyna diye bir oyun var. Bu oyuna giriyorsunuz. Gir. Gir oyuna. Bu arada oyunda parkur var. Oyundaki parkurlar çok zor. Size bir iki kod da göstereceğiz.
Oyna.
Ondan sonra size oyunun nasıl bir şey olduğunu göstereceğiz. Biz oyundan önce bayağı kastık parkur. Bir tane yazı var parkurun önünde. O yazıyı biz hiç okumamıştık. Direkt parkuru videodan önce bitirdik. Ne var arkadaşlarımıza söylerim. Kod yaz. 2K Space. Space 5K da var.
Evet, bu. Şöyle
Bu arada biraz önce güncelleme geldi. Yani bunlar işe yaramayabilir sizde. Malzemelerin bazılarını yeniliyorlar, bazılarını yenilemiyorlar. Space 2K. Hi. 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 Higuis. Higuis. Şimdi abicim parkurun oraya gidelim.
2K points veriyor bu.
Hepsi 2K points veriyor.
Bazıları 3K 4K da veriyor.
Şimdi parkura git.
Oyna.
Bak arkadaşlar, oyun gerçekten gerçek. Bu oyunu bize Sude ablam önermişti. Bu arada bu bizim ilk videomuz. İnşallah güzel beğeni gelir. Bu bizim ilk videomuz biliyorsunuz zaten. Bakın biz hiç burayı okumadan parkuru videodan önce bitirdik. Bak burada oyun diyor ki İngilizce yazıyor ama kardeşim sen, ben kafadan kendi şeklimde de değiştiriyorum. Kardeşim sen bu parkuru bitirmeye gerek yok. Bak ben zaten burada sana gösteriyorum. Bu kadar kolay. Parkurun sonunda da bu notun aynısı var diyor arkadaşlar.
2K Space.
2K space yazın bitti diyor. Parkurun sonuna da bunu koydum diyor. İn. Bu arada bilgisayarda söylediysem özür dilerim. Bilgisayarda çok daha zor oluyor parkurlar. Abicim fiyatları bir göster arkadaşlarımıza. Bu arada çark da var. Her arkadaşınız katıldığında size bir çark geliyor bu arada.
Üf, güçsüz geldi.
Hepsinin fiyatlarını göster.
Şöyle eşyalar, bu 50 tane kalmış.
Arkadaşlar Bu arada çok az kaldı. Hızlıca girin oyunda, her şey Robux'lanmadan bence girmelisiniz.
Buradan 403 tane kalmış.
Bazılarını güncelliyorlar arkadaşlar, bazılarını güncellemiyorlar.
39 tane kalmış bundan, evet 539.
Bu arada bu videoyu kızlar için de öneriyoruz.
448 tane kalmış. 1155 tane kalmış. Bak.
Mesela arkadaşlar bazılarını güncelliyorlar. Abicim şuna tıkla.
Aa, bu 50 idi. 50 idi bu.
Evet arkadaşlar 50 idi o.
Bak düşüyor, hemen girip alın bunlardan. Alıyor herkes.
Şuna tıkla bir. Şuna tıkla. Arkadaşlar bu arada bu 100 tane kalmıştı son. Bunu güncellemişler. Bazılarını güncellemiyorlar ama. Şimdi çık UGC'lerden.
Bundan 50 tane kalmıştı. Geriye sardırıp bakabilirsiniz. 50 idi. Hemen alıyorlar. Bak hemen girip alın.
AFK modu da var arkadaşlar ama zıplayınca çıkıyorsunuz AFK'den.
Sizin için onu da gireceğim.
Şu şekilde.
Bak şu anda burada şey yazıyor. Zıplayın.
İki kere space yaptığımızda en sondan doğuyoruz.
Zıplayın veya
Ne yapacağız?
AFK kodu o kadar da şey değil.
Bu arada bu gemi gibi yerlerin içinde hiçbir şey yok. Bu videonun sonuna geldik. İnşallah bu video güzel olmuştur. Bu video bizim ilk videomuzdu.
İlk uzun videomuz.
Uzun mu?
Evet.
Video 4 dakika olmuş. Altta yazıyor.